Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala eşrefil murselin seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ve yukrahu <clears throat> namazın mekruhlarından bahsediyorduk arkadaşlar. Namazda namaz kılan kişinin şu saydıklarımızı yapması <clears throat> Hanefi mezhebine göre mekruhtur. Ve yukrahu en yescude ala kevri imametihi. Yani böyle e, <clears throat> adam sarığını sarmış ama tam böyle düzgün bir şekilde sarmamış. Ne yapmış Yasin? İşte alnına da sarmış böyle. E, secdeye giderken çıplak alınla değil de o üzerine sarmış olduğu <clears throat> sarıkla secde etmesi mekruhtur. Vakat tekaddeme fi bahsi sucudi. Bu mesele secde <clears throat> geride secde bahsinde geçti diyor. Ve en yetenahnaha <clears throat> kasten, yani kasıtlı bir şekilde <clears throat> adamın böyle <coughs> böyle bir şeyler, böyle bir sesler çıkarması arkadaşlar. Yani bir kavlihi kasten ihtiyaren. Ne demek yani ihtiyaren? Min gayri daruretin. Zaruret olmaksızın adamın, imamın veyahut da cemaatin namazda böyle <clears throat> sanki boğazı takılmış veyahut da bir, bir şeyi kapanmış veyahut da aşağıdan bir öksürük geliyormuş gibi bir takım böyle namazın huşuğunu, etraftaki insanların dikkatini dağıtacak şeylerden kaçınması lazım. Muhâze izâ kâne ettenahnuhu savten <clears throat> fakat yani sadece ses böyle ses olarak sadece çıkarsa mekruhtur. La harfe lehu ey lizâlike savti, ama bu sesle beraber herhangi bir şekilde harf olmayacak arkadaşlar. Ve keza lev kâne lehu harfun vahidun, <clears throat> yine harf olursa da arkadaşlar, bir harf olursa yine mekruhtur. Bi hilafi ma izâ kâne lehu harfani fe ekseru. Ama o çıkarmış olduğu <clears throat> öksürük tür tarzı böyle sesli böyle <clears throat> ses çıkarırken o sesin içerisinde iki harf veya da daha fazla harf olacak olursa fe innehu yekunu mufsiden. O zaman namazı kasıtlı yaptığı için bozar arkadaşlar. Alama senubeyyinu. İnşallah Teala ileride gelecek bu bahse değineceğiz, beyan edeceğiz <clears throat> ona binaen. İki harf veya da daha fazla harf olursa kasıtlı bir şekilde yaptığından dolayı namazı bozar bu şey. <clears throat> Bu tenahnuh dediğimiz ses çıkarmak. Ama es-sualu, Peki öksürüğe gelince arkadaşlar <clears throat> gayrul medfu'i ey el muztarru ileyhi felâ yukrahu, yani böyle kişinin böyle kendisini zapt edemediği, tutamadığı, içeriden böyle şiddetli gelen ve öksürmek zorunda <clears throat> kaldığı, o öksürükle beraber işte bir ses veyahut da bir sesle beraber diyelim harf, bir harf de olabilir. Yani bu durumda o mekruh değildir arkadaşlar. Ve keze ettenahnuhu izâ kâne gay an daruretin, ama o tenahnuh da yani o ses de bir zaruretten dolayı olacak olursa arkadaşlar, yani kişinin <clears throat> böyle boğazı tıkanmış olabilir, ses tellerinde bir problem olmuş olabilir. Ondan dolayı yapmış olduğu ve çıkarmış olduğu ses de bir problem olmaz arkadaşlar. Kema izâ mena'ahu el balgamu anil kıraati. Diyelim ki kıraat yaparken o esnada balgam sesin çıkmasını, kıraatı düzgün yapmasını engellerse o pozisyonda kişi e, <clears throat> boğazını açmak için e, öksürebilir, işte sesler çıkarabilir. Aşağıdan böyle güçlü bir ses tonuyla orayı açabilir. Ev anil cehri veya sesli okumaktan engellerse ve huve imamun, bu kişi de imam iken fe innehu la yukrahu, bu pozisyonda mekruh olmaz. Ama vel ahsanu en yedfa'a sualehu in kadere, ee, en güzeli kişi muktedir olabilirse arkadaşlar öksürüğünü tutması lazım, engellemesi lazım. Ala def'ihi min gayri dararin yelhakuhu. Yani kendisine eğer bir zarar vermeyecekse arkadaşlar <clears throat> o öksürüğü def etmeye muktedir olursa en güzel şey o öksürüğünü engellemesi. Öksürmeden onu böyle teğet geçecek bir şekilde def edip kıraatına veyahut da imamlığına devam etmesidir. لِأَنَّهُ cevabun manen. Yok, atladık galiba arkadaşlar. Evet. <clears throat> Min gayri dararin yelhakuhu riayeten lil edebi. Edebe riayeten e, öksürmeden mümkün mertebe imam maka, imamlık yapıyorsa o makamda makama makamın edebine riayeten e, <clears throat> o öksürüğü en sessiz bir şekilde e, geçiştirip namazına devam etmesi lazım. Emma izâ kâne yahsulu lehu dararun, ama eğer o öksürüğü tutarken, engellerken bir zarar verecek olursa kendisine, ev şugulu kalbin veya kalbi meşgul olacaksa, ama biraz daha öksürmeyeyim, biraz daha tutayım, böyle şu ayeti de bitireyim gibi böyle kalbi meşgul olacak olursa bir def'ihi, engellemekle, engellemek sebebiyle kalbi meşgul olursa fel evla ademhu, o zaman öksürsün, bir rahatlasın. Ondan sonra evla olan öksürüp ondan sonra kıraatine devam etmesidir arkadaşlar. Ve yukrahu eydan, <clears throat> yine aynı şekilde yukarıdaki gibi mekruhtur. En yerudde el musalli esselame bil işareti biyedihi. Diyelim ki namaz kılan bir kişi bir kişi selam verdi. El ile işaret ederekten kişinin selamını selamına karşılık verse, aleykümselam der gibi bir harekette bulunsa bu mekruhtur. Ev ra'si veya başıyla karşı tarafın selamını alsa bu mekruhtur. Li'ennehu cevabun manen. Bu mana bakımından aleykümselam demektir. Velev hasala hakikaten e, ama gerçekten <clears throat> eğer aleykümselam derse arkadaşlar tefsudu, namazı bozulur. Kema ize reddehu bilisanihi. Ee, <clears throat> evet. Velev hasala hakikaten, yani o zaman şöyle mi mana verelim Yasin? Yani işareten diyelim ki çaktırmadan bir işaret verdi veya çaktırmadan başıyla bir işaret verdi ama gerçek manada bir işaret verecek olursa zaten diliyle selam selamını aldığı gibi diliyle selamı karşı tarafa selamın cevabını verdiği gibi nasıl ki namazı bozuluyorsa bu pozisyonlarda da bozulur. Yani o işaret çaktırmadan bir işaret olacak arkadaşlar. Hakiki manada selamı çevirmek, yani selamı aldığını onaylamak için bir işaret verirse namaz bozulur. Feyukrahu izâ kâne ma'nen fakat, ama mana ile, yani çaktırmadan böyle bir işaretle selamını alacak olursa bu mekruhtur. وَلَوْ صَافَحَ بِنِيَّةِ selami fesedet, ve karşıdan geldi, siz namazdaydınız, adam selamun aleyküm dedi, siz de <clears throat> e, <clears throat> Aleykümselam niyetiyle eğer onunla musafaha ederseniz namazınız bozulur. Ve yukrahu eydan, yine şu şeyi de yapmak mekruhtur arkadaşlar. Geride yaptığımız şeyler nasıl ki mekruhsa en yahmile es-sabiyye, kişinin çocuğun, yani namazdaydınız bir çocuk geldi, onu omuzunuza, sırtınıza attınız arkadaşlar. <clears throat> Ev gayrahu veya başka bir şeyi sırtlandınız. Mimma yeşgaluhu, yani sizi meşgul edecek bir şeyi aldınız, sırtınıza attınız. Ve huve fi salatihi, ve bunu yaparken de kişi namazdayken yani bunları yaparsa li kavlihi aleyhisselam li kavlihi aleyhissalatu vesselam, Hazreti Peygamber'in sözünden kaynaklanıyor, kaynaklanıyor yani böyle dememiz. İnne fis salati leşuglen, çünkü namazda bir meşguliyet vardır. Elbette muhakkak ki namazda bir meşguliyet vardır. Dolayısıyla başka şeylerle kişi ne yapamaz? Meşgul olamaz. Başka şeylerle meşgul olması mekruhtur. Ve yukrahu eydan, yine aynı şekilde mekruhtur en yetenahhame. Ee, en yetenahhame ne demek arkadaşlar? Ey en yuhrice en nuhamete min halkihi. Böyle boğazından arkadaşlar böyle balgam, kişinin böyle balgam söküp böyle çıkarması namazdayken mekruhtur. Bin nefsi eşşedid. Böyle <clears throat> özellikle sigara içen insanlar, onların biraz daha boğazları tıkanabilir arkadaşlar. Kasten hem de kasıtlı bir şekilde ses böyle şiddetli bir nefes vererekten onunla beraber balgam çıkarması, kişinin boğazından balgam çıkarması mekruhtur. Ey li gayri uzrin, bunu tabi özürsüz yapması arkadaşlar mekruhtur. Ve hukmuhu, bunun hükmü de ketenahnuhi fi tafsilihi. Yukarıdaki e, <clears throat> yani bunu arkadaşlar balgamı eğer bir kıraattan dolayı kıraattan dolayı tıkanırsa, boğazı yaparsa bir şey olmaz ama keyfi yaparsa, yukarıdaki tenahnuhta anlattığımız gibi keyfi olursa, zaruret olmaksızın yaparsa mekruhtur. Ve yukrahu en yed'a fi fihi derahime ev denanire. Kişinin arkadaşlar namazda ağzına gümüş para veya da altın para koyması mekruhtur. Ev gayreha minel lu'lu'i ve nahvihi, veya inci boncuk gibi, tamam mı, değerli bir şey veya da değersiz bir şey adam ağzına attı.
Hâze izâ kâne bihaythu lâ yemna'uhu anil kıraati. Tabi bu da ne zaman mekruhtur? Eğer kişiyi kıraatten alıkoymazsa mekruhtur. Zaten kıraatten alıkoyarsa namaz olmaz. Lima fihi mineşşugli bile faydetin. Hem burada kişiyi kıraatten meşgul ediyor hem de bunun bir faydası yok arkadaşlar. Böyle yapması mekruhtur. Ve in mena'ahu zâlike anil kıraati, ama bu ağzına dirhem, dinar veya başka bir şey, bu ağzına koymuş olduğu şey kendisini kıraattan men ederse ve in mena'ahu zâlike, evet, <clears throat> an edail hurufi, yani kıraat esnasındaki o harflerin edasından men ederse ve lem yakra miktara ma tecuzu bihi es-salatu ve e, kendisiyle namazın caiz olduğu miktar kadar bir kıraat da yapamazsa nasıl? Bir ensekete, adam ağzına koydu, sukut etti, hiç kıraat yapmadı. Ev telaffaza bima leyse bi Kur'anin, yahut da telaffuzda bulundu ama o ağzındaki şey kıraatı o kadar etkiledi ki, o kadar değiştirdi ki sanki Kur'an okumuyor adam. Kürtçe adam okuyor. <laughs> Tamam Yasin?
Hı hı.
Efsede bir terkil fardı, e, bu namazını bozar arkadaşlar. Çünkü farz olan kıraatı terk ettiğinden dolayı veya yerine getiremediğinden dolayı e, <clears throat> mekruh olmuş oluyor. Ve yukrahu en yenfuha <clears throat> ve ve yukrahu mekruhtur arkadaşlar. En yenfuha <clears throat> ne yapıyor ya, Yasin? <clears throat>
Nefes veriyor galiba Selam. Nefes alıp e, böyle üf üfleme galiba.
Değil mi? En yenfuha ve huve fis salati, yani namazdayken böyle üflüyor arkadaşlar. Nefes veriyor. Yani bin nefhi el mezkuri, gerideki bahsettiğimiz yine ya boğazını temizlemek olabilir, ses tellerini düzenlemek olabilir. Nefhan öyle bir e, ses ki la yusma'u savtuhu <clears throat> üflüyor ama ne çıkmıyor Furkan? La yusma'u savtuhu, yani onun sesini olmuyor, işitilmiyor. El mübeyyenu lehu harfani ev ekseru, yani iki harf veya üç harf.
<clears throat> Yani kendisinden iki veyahut da üç harf veyahut da daha fazla harf ne yapılmıyor? O sesle beraber işitilmiyor. Fe in sumiye lehu savtun müştemilun ala harfeyni ev eksere, ama adam namazdayken yani ağzından bir ses çıktı. Eğer o ses e, iki harf ve daha fazla harfe müştemil olursa, o ses içerisinde iki harf ve daha fazla harf anlaşılırsa fesedet, namazı bozulur ve illa eğer harfler anlaşılmazsa fela, e, sadece sesin o nefhanın çıkmasıyla arkadaşlar namaz bozulmaz. Bel yukrahu eydan, <clears throat> mekruhtur bu da aynı şekilde. Ve la yebteli'u el musalli ma beyne esnanihi, ee, <clears throat> namaz kılan kişi arkadaşlar dişleri arasındaki o yemiş olduğu şeylerden herhangi bir şey kaldıysa onları yutamaz. Ey yukrahu lehu zalike, dişlerinin arasındaki şeyi yutması mekruhtur. İnkâne kalilen, eğer tabii ki bu dişlerin arasındaki şey az miktarda olursa, dune kadril himmasati, yani böyle bir nohut, işte fasulyeden az olursa onu yutması mekruhtur. Ve inkâne kesiren, eğer dişlerin arasında çok şey varsa arkadaşlar, demek bu adamın dişlerinin yarısı yok. Yasin veyahut da tamam Furkan. Yemiş ama diyelim orada durmuş. Adam da farkında değil. Namaza başladı. Namaza başladıktan sonra da onları böyle yuttu. Ve inkâne kesiren zaiden ala kadril himmasati, bu ağzındaki o yut, dişleri arasındaki yutmuş olduğu şey eğer nohuttan, nohut veyahut da fasulyeden daha fazla olursa, daha büyük olursa fe inne salatehu tefsudu, bu yutmuş olduğu şeylerle namaz bozulur. Ve keza in kâne kadrel himmasati fi sahihi, sahih görüşe göre e, bu nohut miktarı kadar olsa da namazı bozar demişler arkadaşlar. Onun için dikkatli olmak lazım. Bir şey yersek, içersek en azından ağzımızı yıkamamız lazım. Fırça varsa, misvak varsa kullanıp daha sonra namaza başlamak gerekir. Ve yukrahu lil musalli eydan, yine namaz kılan kişi için mekruhtur. En yecheре bit tesmiyeti ve temini. Hanefi mezhebine göre arkadaşlar besmeleyi sesli okumak, sesli bir şekilde amin demek mekruhtur. Ve keza bis senai, Ve taavvuzi, Subhaneke'yi, Euzu Besmele'yi sesli okumak mekruhtur. Li muhalefeti sünneti. Bize göre sünnet bunları gizli okumaktır, sessiz okumaktır arkadaşlar. Ve yukrahu en yutimme el kıraate fir ruku'i. Ee, adam mesela kıyamdayken e, acele bir şekilde rükuya iniyor. Rükuya indikten sonra eğer kıraat, yani kıraatı normalde bitirdikten sonra rükuya inmesi gerekiyordu. Rükuda kıraat biterse bu da mekruhtur. لِأَنَّهُ لَيْسَ mahalleha. Çünkü ruku kıraat mahalli değildir. Kıyam kıraat mahallidir. Ve yukrahu en yaudde el aye bi meddil hemzeti ay. Hemzeyi arkadaşlar çekiyoruz. İsmu cinsin. İsmu cinstir bu ay. Yani ayetleri saymak mekruhtur. Vahiduhu ayetun. Ayet kelimesinin cemisidir. Ay kelimesinin müfredi ayettir. Ey en yaudde el ayati ve tesbiha, kişinin ayetleri sayması, tesbihatı sayması ve en yaudde es-surete veya kısa kısa sureleri okuyorsa kişinin o sureleri sayması, ize kerreha fis salati veya adam bazı namazlar var ya işte on defa diyelim ki İhlas okunacak, on on defa işte Kevser suresi okunacak falan, onları sayması arkadaşlar bunlar mekruhtur. Yani bil addi el mekruhi, böyle mekruh olan sayma şekliyle sayarsa mekruhtur. El adde bil esabi'i, böyle parmaklarıyla böyle, tamam mı? Böyle e, dikkatini, yani namazdan daha çok o sayıyı karıştırmamak için dikkatini ona vermiş. Ve hâdâ inde Ebi Hanife'te, bu İmam-ı Azam'a göre mekruhtur. Ve kâle Ebu Yusuf'e ve Muhammedun la be'se bihi, İmameyn'e göre bunda bir sakınca yoktur. Kişi sayıyı muhafaza etmek için onları sayabilir demişler. Ey bil addi li'ennehu yahtacu ileyhi fi muraati sünnetil kıraati fi ba'dil mevadi'i. Çünkü bazı yerlerde e, sünnet olan kıraate riayet etmek için o sayıları muhafaza etmek gerekiyor. Kendisine ihtiyaç olduğundan dolayı buralarda, bu gibi yerlerde <clears throat> kişi okuyacağı şeyleri sayabilir demişler. وَلَهُ اَنَّهُ لَيْسَ مِنْ اَعْمَالِ الصَّلَاةِ. İmam-ı Azam'a göre bu ayetleri saymak, sureleri saymak bunlar namaz cinsinden değildir, namazdan değildir. Ve fihi terkul vad'i el mesnuni, ee, ve sünnet olan e, <clears throat> sünnet olan şeyi terk etmek vardır. Dolayısıyla İmam-ı Azam'a göre mekruhtur arkadaşlar.
Yani e, ve fihi terkul terku vad'il mesnun, yani sünnet olan şekli ne yapılmıştır orada? Terk edilmiştir. Peki. Sümme min meşayihina men kâle, bizim bazı meşayihlerden, ulemalardan bazıları demişler ki arkadaşlar, la hilafe fit tatavvu'i ennehu la yukrahu. Yani nafile namazlarda mekruh olmaması hususunda e, bir problem yok. Yani sayıla, hangi namazlarda sayılabilir arkadaşlar? Tatavvu olan, nafile olan namazlarda kişi ayetleri, sureleri sayabilir. Burada e, kerahetin olmadığına dair bir yani ittifak söz konusudur. İhtilaf yoktur. El addu fihi, yani orada la yukrahu el addu fihi, tatavvu'da, nafilelerde sayabilir kişi. Ve minhum men kal, bazıları da demişler ki el hilafu innema huve fit tatavvu'i ve la hilafe fil mektubeti. Yani mekruh olup olmaması nafile namazlardadır. Farz namazlarda zaten hilaf yoktur. Herkes demiş ki farz namazlarda ayetleri saymak, sureleri saymak mekruhtur. Bel yukrahu zâlike fiha ittifakan. Farz namazlarında saymak herkes tarafından ittifakan mekruh olduğu beyan edilmiş arkadaşlar. Ve kâle el fakih Ebu Cafer el Hinduvani, bu zat ne demiş? El hilafu fihima, ikisinde de hilaf var. <clears throat> Yani hem nafile namazlarda hem farz namazlarda bazıları cevaz vermiş, bazıları cevaz vermemiş sayılmaları hususunda ayetlerin veya surelerin. <clears throat> Ey fil mektubeti ve tatavvu'i, ikisinde de hilaf var demiş. Ve fil fetava el Hakaniye, Hakaniye fetavasında arkadaşlar in gameze bir ruusil esabi'i, eğer parmaklarının ucunu böyle kapatarak sayarsa, fazla çaktırmazsa, yani vehiye mevduatun, yani zaten parmaklar nedir arkadaşlar? Böyle bırakılmıştır. Orada ne yapıyor mesela? Diyelim ki çaktırmadan böyle kola daha da yapıştırıyor. Böyle göstere göstere değil de çaktırmadan bir böyle parmaklarıyla arkadaşlar e, o kolunun üzerine bırakmış olduğu parmakları böyle hafiften diyelim ki birincisini sıkıyor, ikincisini diyelim ki birazcık daha sıkıyor, üçüncüsünü sıkıyor, dördüncüsünü sıkıyor. Böyle sayarsa e, <clears throat> kema hiye alel heyetil mesnuneti, Nasıl ki zaten eller sünnet üzere bağlanmış ama adam çaktırmadan böyle parmaklarıyla sayıyor. La yukrahu. Bu mekruh olmaz demişler. Ve zekere fi mevdi'in ahara Fetava Hakaniye'de yani bir yerde böyle mekruh olmadığı söylenmiş ama tabii şekli de böyle olacak. Ama başka bir yerde de minel hakaniyeti aynı kitapta arkadaşlar ennehu lev ihtace ileyha ey ila addiha yani et tesbihati eğer tesbihatları saymaya ihtiyaç duyarsa kema fi salati tesbihi mesela diyelim ki adam tesbih namazını kılıyor. Addeha onları sayar işareten ey min haythu el işaretu yani işaret ederekten belirte belirte onları sayar. Ev bi kalbihi veya kalbiyle sayar. Ey yahfazuha yani kalbinden o rakamları sayar. Ev yazbituha bi kalbihi min gayri işaretin bil esabi'i. Ev yazbituha bi kalbihi ya da kalbiyle zapt eder. Min gayri işaretin bil esabi yani parmakları kullanmaksızın, parmaklarla işaret etmeksizin tamamen kalbiyle e, <clears throat> sayarsa, kalbiyle muhafaza ederse, kalbiyle o sayıları zapt raptı altına alırsa alabilir demişler arkadaşlar. Ve yukrahu eyden lil musalli namaz kılan için mekruhtur. En yettekiye yaslanması ve huve fis salati namazdayken ala haitin bir duvara yaslanması ev ala asan ittikaen la min uzrin veya elinde bir adamın asası vardı ona yaslanıyor ama halbuki bir özrü de yok. Özrü olmazsa böyle yapması duvara veyahut da işte yanındaki herhangi bir şeye veya elindeki asaya yaslanması mekruhtur. Ey kainen min gayri uzrin eğer özürsüz bir özürden kaynaklanmıyorsa mekruhtur. Ama lev kâne min uzrin ama bir özürden dolayı <clears throat> yaslanıyorsa adamın ayakları ağrıyordur, yorulmuştur, uykusu gelmiştir. Yani böyle bir diyelim ki bir gün kaç gündür yatmamıştı. Fela yukrahu o zaman mekruh olmaz. Kema tekaddeme fi bahsil kıyami kıyam bahsinde geçmişti arkadaşlar. Peki. Ve yukrahu eydan öyle gider değil mi? Yasin.
Evet Seyda.